Şimdi şöyle karşılıklı konuşmaya çevirmeyelim de genel merkezden aldığımız bir karar çerçevesinde biz illerimize ve ilçelerimize ön seçim yapmak isteyen, yani örgüt denetiminde ön seçim yapmak isteyen ilçelerimizi bildirmelerini istedik ama ilçelerimizin çoğunluğunda bizim e, ön seçim yapmak isteyenler ön seçim talebinde bulundular. Onun dışında aday üzerinde bir uzlaşma var. Yani merkez yoklaması şeklinde ya da temayül yoklaması şeklinde adayın bu olması e, durumunda bu seçim kazanılabilir denildi. Zaten biz de böylelikle birinci olduk.
Çankaya'da da dendi mi aynı şey mesela Gülşah Hanım?
Yerelde iktidar olmak, yerelde iktidar olmak zaten bu hususları doğru düzgün planlamakla olan bir şey.
Tamamlasın Gülşah Hanım.
Şimdi diğer kısmına geri dönüyorum. Ön seçimle ilgili e, Ferhat Bey gazeteci tabii. Yani gazetelerin e, yazdığı ya da kamuoyunda paylaşılan, sosyal medyada olgu, algı e, yapmak için olgunun önüne geçen bir takım şeyleri söyleyebilir. Ben bir genel başkan yardımcısı olarak şunu söylüyorum. Biz bir ön seçim kararı aldık. Bu bizim tutarlılığımızdır. Çünkü biz kurultaydan beri zaten ön seçimle ilgili demokratik tavrımızı ortaya koymuştuk. Erken seçim talep ediyoruz. Erken seçim talep ettiğiniz zaman ne yaparsınız? Adayınızı da erken belirlersiniz. Çünkü bu söylemde ve eylemde tutarlılık neticesinde oluşmuş bir şey. E, o yüzden de yani hani bu kurultayı şöyle yapmak için işte şaibe iddiası var onu ortadan kaldırmak için diye söylenen şeyleri kabul etmek zaten mümkün değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, kararları herhangi bir şeyi işte ortadan kaldırmak ya da üzerine bir sis perdesi indirmek için değil, her zaman demokrasiyi savunmak için yapılan eylemlerdir.